Dikkat edin. Her şeyden geldi. Çekil kenara dinlenin, tamam mı? Sakın öyle yorgun yorgun çıkmayın direksiyon başında.
Başkanım, son bir kez bir şey demek ister misiniz?
Ben şimdi bütün Erdek'e, Erdek dışından da bize çok yardımlar geldi. Kendi eşimizin, dostumuzun, arkadaşlarımızın maddi manevi çok büyük yardımlar geldi bize. Bu çıkan bizim bölgeye şu an 5, arkadan da 6. aracımız var. Bu aracımızda medikal malzemeler var, hastaneye gidecek. Şimdi biz buradan askeriyeye gidiyoruz. Geri kalanı medikal maalesef kefen var olacak araçta. O şekilde yönlendireceğiz. Biz bölgede sahada kalacağız. Görevlendirme var. Ne zaman geleceğimizi bilmiyoruz. Ama ben buradan size şu kadar söyleyeyim. Erdek çok güzel bir memleketmiş arkadaşlar. Erdek çok güzel bir memleketmiş. Biz bölgeye gidiyoruz. Erdek'te kalan herkese çok teşekkür ediyorum. Şu ekibe çok büyük teşekkür ediyorum. Bakın kimse burada uyumadı. Herkes burada sabahladı. Biz aynı zamanda malzemelerimizi toplamaya devam ediyoruz. Siz malzemelerinizi göndermeye devam edin. Bizim araçlarımız var. Bölgeye devam edecek. Bizler Allah'a, buradakiler de size emanet arkadaşlar.
Allah'a emanet. Allah yolunuzu açık etsin.
Aa, oraya getir, bu şeyler var. Getir.